Ya Rabbel Alemin, İslam'ı doğru şekilde anlamayı, anlatmayı ve yaşamayı nasip et. Hayırlı ve doğru bilgiler alacağım kişilerle ve kaynaklarla karşılaştır. Faydasız ve yanlış bilgilerden, yanlışa uymaktan ve başkalarını yanıltmaktan sana sığınırım. İlim ve hikmet adına sahip olduğum her şey senin ihsanındır. Senin ilmin sonsuzdur ve her şeyi kuşatmıştır. Nasip ettiğin ilmi, hikmeti, basireti ve feraseti bereketlendir ve çoğalt. Şeytanların vesveselerinden ve nefsimin kötü eğilimlerinden sana sığınırım. Sen beni korumazsan muhakkak kaybolur ve kaybederim. Senin hidayetin olmasa asla doğruyu bulamaz ve güzellikleri fark edemem. Nasip ettiğin tüm iyilikler, hayırlar ve güzellikler için hamdolsun. Beni bana bırakma. Doğruyu ve doğruları bize sevdir. Yanlıştan ve yanlışlardan nefret ettir. Olayları en güzeli ve en doğrusu olan sevgili peygamberinin yoluna ilet. Doğru yola eriştirdikten sonra da kalplerimizi sapkınlığa meylettirme. Yüce katından bize bir rahmet bağışla. Muhakkak ki istediklerimizi bize veren sensin. Rabbim, aydınlık yolun, hidayet rehberi Kur'an'ı indiren Allah'ım. Kur'an ve Kur'an'ı indirdiğin elçin hürmetine kalbimi ve kabrimi iman ve Kur'an nuruyla aydınlat. Nefsimin ve şeytanın vesveselerine kanıp da Kur'an ve peygamberine sırt çevirmekten sana sığınırım. Unutur veya hataya düşer de bir kusur işlersem beni onunla hesaba çekme. Settar Rabbim, rahmet örtünle günahlarımı, kusurlarımı, hatalarımı, eksiklerimi, zaaflarımı ve zayıflıklarımı ört ve bağışla. Dünyada ve ahirette utanacağım durumlara düşmekten beni alıkoy. Düşersem de elimden tut. Yol göster. Beni çıkar, düzelt ve kurtar. Gerçek koruyucu, yardımcı ve kurtarıcı yalnız sensin. Beni günahlardan, haramlardan ve senin hoşnut olmadığın şeylerden koru. Aklımı, kalbimi, tüm duygularımı, gözümü, kulağımı ve bütün organlarımı günahlara kapa Rabbim. Amin.